Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyorum. Roblox'ta suçlu olacağım. Madcity. Madcity ve suçlu oluyorum dostum. Şimdi basıyorum. Suçlu olarak canlarını okuyacağım onların. Evet, soygunlara karışacağım. Evet, pislik yapacağım. <laughs> Evet. Evet dostum, hemen şimdi pislik yapmaya başlıyoruz. Ve en büyük e, Roblox Madcity hilesini buradan nasıl çıkılabildiğini hemen size gösteriyorum. Burada kutuları falan açmıyorsunuz dostum. Direkt gidiyorsunuz stadyuma. Stadyumda burada oturakların buraya geliyorsunuz dostum. Şimdi bak burada millet götünü yırtıyor kaçmak için. Gördüğün gibi helikopterler, helikopterler havalarda uçuyor. Biz burada yere yatıyoruz. Cep telefonumuzu açıyoruz. Kafamızı tamamen sokuyoruz. Zıplamaya basıyoruz. Sokuyoruz. Zıplıyoruz. Uçup çıkıveriyoruz dostum. Evet, cep telefonumuzu kapatıp yolumuza devam ediyoruz. Kaçmak bu kadar basit. Oh yeah diyoruz bir de. <laughs> Bir dakika. Cep telefonumuzu açalım. Evet, buradan arabamızı da çağıralım dostum. Araba gökyüzünden düştü. Araba gökyüzünden düştü. Ulan! Ulan! Arabam bir şey oldu. Çık. Çık dostum. Aha, ters döndü. Evet, şimdi yeğenim İsmail de gelecek oyuna. İki kişi suç işleyeceğiz. Ve Madcity'de para kazanacağız dostum. İsmail duyuyor mu beni?
Duyuyorum.
Şunun sesini kısayım. Beynimde araba sesi çıkıyor ya. Az daha kısayım. Beynimin içinde araba araba sesi çıkıyor.
Oğlum o
Evet. Evet dostum.
Oğlum nasıl buldun lan o bug'ı sen?
O bug'ı adamlar yapıyordu, gördüm ben. Zeynep bulmuş. Zeynep'ten öğrendim. Değil mi Zeynep?
Evet.
Zeynep bana öğretiverdi onu. Bir öğretti bana, ben de yapıyorum artık. Kafamızı sokuyoruz, atlıyoruz oradan.
Evet.
Bakalım neresi açık? Disko kapalı.
Disko kapalı.
Anam!
Kaç kaç. Kaç.
Sonra da kendi yerimize git. Şuraya gir. Şuraya gir. Ya da oradan dümdüz git. Ya yanlış yere git.
Silahçı açık. Başka neler açık?
Şuraya git. Silahçı da.
Oho! Şeyi soyuyorlar. Kasinoyu. Nereye girdim oğlum ben?
Kaşın. Oraya git, aynen doğru gidiyorsun öyle.
Kasinoyu soyuyorlar İsmail. Zıpla. Geldik kasinoya. Şu Roblox'un koşuşunu hastayım. Şu yürüyüş normal. Bu koşma çok komik. Pıtı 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 geliyorum dostum. Şimdi soyacağım burayı.
Adam zaten sormuş. Senin hiçbir şey yapmana gerek yok.
Adam ayarlamış her şeyi. Şu yerde sürünme de çok komik. Komik oğlu komik bir oyun.
El, eller zaten C gibi.
Anam polis! Anam!
<laughs>
Anam! Elinde de şey var. Almış eline neydi lan kelepçeleri, peşimden geliyor. Silah da yok elinde.
Kaç.
Kelepçeyle beni koşturuyor. Bak hala geliyor bak. Anam! Tutukladı lan beni.
Niye koşmadın?
Anam bir de kafama sıkıyor.
<laughs>
Pislik.
Ya bak.
Ben de geliyorum lan. Attılar beni içeri. Sen neredesin İsmail?
Ben gemiyi soyacağım şimdi.
Neredeymiş?
Gemiyi soyacakmış. Gemi soyuluyor mu lan?
Soyuluyor ama çok zor. İleri yapmayacağım.
Ne çok zor be, aşırı basit.
Normal.
Yok lan, ben ileri yapıp yapıyorum bak şimdi. Dostum yapamadık bu sefer be. Bak ileri yapıp da yapıyorum ben. Anam! Suya uçuyordum lan. Niye kalkmıyoruz lan?
Suda bu.
Cep telefonumuz kapalı değil. Hemen arabamızı çağıralım.
Ben bu arabayı hiç sevmiyorum.
Ben seviyorum, güzel.
Yanlış yere bir şey yaptın. Yanlış yere oturdun.
Ha, evet, yanlış yer vardı değil mi bunda?
Zıpla.
Demin de öyle olmuş lan. Yanlış yere oturmuşum, unuttum oğlum. P U B G'yi oynuyordum. Aklımda P U B G'nin şeyi kalmış. Gidip bankayı soyayım. Bankaya yeşermiş. Oğlum polis çok komik koşturdu beni ya. Almış eline kelepçeleri, bir baktım. Yine mi o be? Anam!
Çabuk bizim yere. Hadi koş. Koş koş.
Bir tur atıp geleceğim şimdi, o benim peşimi bırakacak.
Son karar. Ama banka soyuluyor.
Dedim sana değil mi bu salak?
Bak içinde şey var ama.
Polis var. Bin, bin dolar bin dolar.
Şapkalı mı geldi bu dereceğim üstüne?
Anam!
Ya.
Yine geldi kelepçesiyle şerefsiz ya. Almış eline kelepçeyi. Ne güzel bankamatiği soyuyordum. Yine attılar içeri. Bu ne şanstır ya.
Abim nerede?
Bekle geliyorum seni kurtarmaya.
Evet, M'ye basıyoruz.
Sonra kafamızı sokuyoruz. Adam bak. Vay gitti.
Neredesin Ercan'ca, geliyorum.
Çıktım kaçtım.
Seni kurtarmaya geliyorum.
Ya bunu kim koyuyor buraya?
Adamlar hemen kaçabilsin diye.
Geliyorum.
Hemen.
Şerefsizlere bak. Oğlum bu polisler çok şerefsiz ha.
Ne oldu oğlum?
İki tane polis var.
Bankayı soyacağım lan, hala zamanım var.
Yok.
Sen mi geçtin yanımdan? Yo.
Disco git diskoya. Disco disco partizane.
Disco disco partizani.
Oğlum sen kaçtın ya.
Partizane.
De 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 de.
Ben seni kurtarmaya geldim.
Parti parti partizani.
Partizane. Elim değiyor.
U, bu, bu. Nalları diktik lan. De de de. De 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 de.
Gel lan gel.
O ne lan? F'ye basınca ne yapıyor bu salak? Dur bakayım.
Bas bakayım.
Bir dakika. Anam mor birisi var burada.
Kim çarptı?
Hayır, o bizden.
Bizden bu. Bakayım. Çık lan şuradan hadi çık.
Aa, beni aşağı düşürdünüz lan.
Ben valla Leon'un üstünden atmadım.
beş kaldım. beş. Uu, öldüm oğlum ben. Nasıl bir şans oğlum bu ya?
Büyük olduğunu göstereceğim sana.
Ay bu ne? Bu ne be?
A- adam içine girdi.
Ben valla soyuyorum burayı,
<laughs>
Ponçik Cenk.
kaçıyorum.
Gerizekalı. Salak Ponçik ezdi beni. Aha geçtim dostum.
Üf ya, altı bin almışım valla.
Dikkat et, burada da gelen Razel var. Razel.
Gelen lazer.
Dostum çok çabuk ölüyorsun.
Koş. Dede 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 de.
Polis gelmiş buraya.
Rahat rahat soyuyoruz. Polis yok.
Adam adam elmasın içine girdi.
Adam elmasını içinde ama araklayacağım elmasını.
<laughs>
altı bin.
El,
Başka alamıyoruz değil mi?
Alamıyoruz.
eller yukarı.
Abim geldi.
Lan! Anam! Götüme ışık geldi.
Ne oldu?
Anam!
<laughs>
Şimdi de salak lazere takıldık. Ay!
Oğlum ben soyduğumdan bir daha soyamıyorum ya. Yuuu. Soydum öldüm ben böyle.
Abi.
Ne lan?
Bekle.
Ne yapıyorsun lan oradan? Aha! Buradan öyle kaçış mı var lan?
Keşke şey yapmasaydım.
Anam! Morlu bize ateş mi ediyor?
Hayır. Arkada bir tane şey vardı.
Kaç!
Lan!
Kaç!
Dur dur. Dur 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 dur.
Sarı geldi, sarı kaç! Polis var, polis!
Polis yok be burada.
Var oğlum, görmüyor musun?
Vuruyor mu? Vuruyor mu? Vuruyor mu?
Vur şu salağı ya.
Yamuldum onu.
Kart, kart çıktı. Kartı al.
Ne çıktı?
Kart.
Gardı alayım.
Abim al, arakladı onu.
Aldım.
Ee, o adamın kartıyla polis merkezine girebileceğiz mi?
Evet.
Aynen.
Hadi gazla.
Gel. Dur dur soyguncu ol.
Dede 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 dede.
Koşsana. Bak bir de bazenleri koşmuyor adam.
Evet, paracıkları verdik, paracıkları.
Evet, yirmi altı level'ım olduk.
Anam! Para harcadım bir de, salak gibi zırh giydim.
Olsun, yirmi yedi level oldum.
Ercan amca.
He.
Ben süper kriminal. Sizin marmari.
Dede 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 dede. Lazeri nereden çaldın lan?
Kahramandan.
Aha. Süper kahraman mı oldun? Hadi hırsızlık yapalım.
Ben artık bilmiyorum ama.
Oğlum senin kafan niye dışarıda lan arabadan?
Bire bas bakalım.
Bire bak.
Oha, bire basınca ne oluyor lan öyle?
Silahla vurmak için dışarı çıkıyor.
Süper kriminal.
İha!
Bak dur şunu arayayım.
Şimdi bak oradaki şeyi de sen alırsın. Bak bir tane bir şey çıktı orada.
Hani?
Adamın leşi gitti.
Hani hiçbir şey çıkmadı.
Yok yok.
Aa.
Dur lan dur, ben gireyim. Zırhım nasıl?
Yanlışlıkla aldı.
Bak şimdi. Ben direkt çıkabiliyorum.
Abim rahat uçuyor.
Uçamıyorum. İki kere zıpladığımda çıkıyor.
Ulan aşağı uçtum be. Koş dostum koş. otuz ve gidiyoruz dostum. Hadi gazla.
Abim oradan çıkmadı.
Nereden çıktın lan sen İsmail?
Uçarak öteki yerden çıktı.
Anam.
Yok.
Geldiğimiz yerden.
Canım nasıl yüz on olabildi? Çünkü yelek var. Yelek olduğu için canım yüz on.
Oğlum şu falan bırakıyorum.
İçinde bomba da var.
İçinden bir şey çıkıyor.
<laughs>
Ne yapıyorsun oğlum?
Gel. Helal. Sen dışarı geç.
yüz elli canım var lan yuh. <laughs> Ne yapıyor bu? <laughs> Bir o tarafa koşuyor, bir o tarafa koşuyor.
Anam bokum çıktı birader, öldüm.
Öldün mü?
Şu yukarı.
Ha, geliyorum ama bekle. Bu ne böyle?
Biri daha mı var lan içeride? Bak hemen beleşe kondu şerefsiz. Şerefsiz. Evet dostum çıkıyoruz. Aa! Bak ya bizi düşürdüler oğlum pislikler.
Nasıl ya, yapamadım.
Ben nasıl çıkacağım oğlum ona?
<clears throat>
Ben nasıl çıkıyorum oraya?
Bak şu şey en arkaya git bakalım. En arkaya. Şuraya. Şöyle dön. Şu, şuraya git. Yana dön. Bak orada bir tane merdiven var. Oradan çık. Oradan geç. Oraya gel. Şu şeyin üstüne çık. Hayır. Öyle çok zor.
Aşağı düştüm.
Buradan.
Çıksana be. Buradan çıkıyoruz. Buradan geçiyoruz.
Buradan. Sonra
Arakladım mı lan paraları? Buradan.
He, kaçtım ben.
buradan onun üstüne zıplayıp onun, onun üstüne onun üstüne zıp, zıplayabilirsin.
Bak neredeyim Ercan'cığım, bana bak.
Daha kolay olur.
Bak neredeyim, sıkı.
Aa! Niye tutunamadım?
Bak koş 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 koş.
Tamam.
Şimdi burada yirmi tane altın gidiyor.
Nereye gidiyor? Ve altınlar! E altınları alamıyor mu yani? Hayır.
Hayır.
Beni de götürüyor oğlum.
Attım seni, attım.
Oğlum beni götürüyor.
Boş ver git.
Dur botla geliyorum, dur botla geliyorum senin yanına.
Ercemce.
Ne oldu lan? Duvara girdim kaldım ben.
<laughs>
Bug oldu bak.
Seni kaçırmaya geliyorum.
Oyun buglandı.
Beni duvara soktu oğlum bu. Çıkamıyorum duvardan.
<laughs>
Bug, bug oldu. Çok hızlandı oğlum bu, yetişemezsin sen bunu botla falan. Bu beni bir yere götürüyor.
Geliyorum.
<laughs> Sıkıştı.
Ulan aldığım altınlarla sıkıştım ben buraya. Sabah oldu. Götürüyor beni hala. Aman tanrım.
Geldim geldim.
Sana
Elimde çanta var. Bir tanecik altın çalabildim. Havada uçuyorum lan. Suda mı yüzüyorum, havada mı uçuyorum?
Ben de onu diyecektim.
Oğlum havada uçuyorum ben İsmail. Baksana bana bak, götümden duman çıkıyor lan. İsmail.
Sen ne?
Beni görüyor musun? Götümden duman çıkıyor.
Oha burası ne oğlum böyle?
Abim de havada şey.
Oğlum burası berrak yer.
Nasıl çıkacağım oğlum ben? Bir dakika bir dakika dur. E'ye mi basacağız?
Bas.
Ha, kurtardığın için sağ ol. Botu nereden buldun lan?
Şeyden. Var oğlum.
Abim de yukarıda şey yapıyor.
Havada uçuyoruz lan.
Orası berrak yer ya. Burası bulanık.
Neresi kurtuldum lan. Hiç kurtulamayacağım sandım oğlum.
Ama altınlar da gitti.
Bir tanecik altın çalabildim.
Rise on the storm.
Sıfır lira kazandım.
Ona para bile vermedi İsmail bana, biliyor musun?
<laughs>
Dalga mı geçiyor mu dedi, ne dedi?
Ne oluyor oğlum bana?
Atla arabaya.
Yüzün kırmızı oldu.
Yüzüm de kıpkırmızı mı?
Dur bakayım bir. Dur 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 dur. Dur bir in arabadan.
Bir baksana yüzüne. Ay canım amca.
Maske almışsın oğlum sen.
Ne olmuş oğlum benim? <laughs>
Maske almışsın.
Nereden almışım oğlum?
Gel bakayım bir gel. Gel bir. Gel bir.
<laughs>
Gel, gel şuraya. Şu lavuğa gel.
Abi. Ercan amcamın yüzüne bak.
Ne olmuş oğlum buna?
<laughs>
Oradan maskelerden no maskeyi seç.
No maske de zaten.
Banka kapanmış.
Banka kapanıyor, kapanıyor. Gidelim soyalım son zamanda.
Kapansın bir şey olmaz.
<laughs> Hadi da şu şey.
Süper kahraman da olsam aynı para mı olacak?
Evet.
Bu para aynı para duracak değil mi yani?
Aynen. Ananı satayım kafam. Şöyle.
Çal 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 çal.
Paraları da çalabiliyor.
Çorezle dostum. Çorişko. Çorişko morişko. Kaçişko maçişko. Hadi dostum. kırk beş kaldım lan. Buradan delip kaçabiliyorduk galiba.
Hı hı.
Evet. Ne oldu lan? Kaçtık mı? Piramit çok zor oğlum ya.
Ben yapabiliyorum.
Çok kolay.
Ben hiç piramidi yapamadım.
Ben bir kere soydum ama bir yerde öldüm.
Evet. Kasinoyu soyalım dostum.
Oh yeah, açıldı. Kaçıyoruz dostum, burayı da soyduk. Elmasçı açılmış oğlum.
Benle gel.
Neredesin?
Bak uçuyorum oğlum.
O ne lan?
Gel.
Tipe bak, yeşil.
Ne?
Bir uçan bu var ki.
Bak daha orada.
Burada o. Oğlum senin araban V V'den mi çıktı?
Abi nasıl oldu?
Ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Hadi gidelim. En sonunda düzeldim.
Gel.
Koltuk gitti, koltuk gitti.
Çok değişik bir silah bulacağız şimdi. Gel bak. Dur. Ben de öne gitme, geri dön. Gel.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Gel gel.
Takip et abimi.
Gel çabuk gel. Kapı açılacak şimdi. İçeri gir, silah al çık.
Niye alamadım oğlum? Pık pık yaptı, alamadı bu.
Çık çık.
Hani alamıyor?
Alamadın mı?
Yo.
Nasıl lan?
Cebim cebim silahla dolu olduğundan almıyor.
Şeye bak. Bilmiyorum. Ben anda aldı, gel gidelim.
Normal silah.
Piramitten anahtar gibi bir şey alıyorsun. Onunla da buraya geliyorsun işte. Gel.
Mar Mar Marzalko. Marzalko benim arabaya bindi. Tipe bak.
Martal Tony. Ben burada süper kahramanlarla savaş veriyorum.
Küçük yaptı, açtı oradan. Aman tanrım, götüme girdi lazer. Dostum kıçıma girdi lazer.
Amera.
Hadi lan. Lan açsanıza. Aa, en zor yeri bıraktılar ya.
<laughs> Orayı açmışlar.
Ha, bu açık. Kim açtı orayı?
Nerede lan?
Öbür yeri kim açtı?
Ma Ma Zarko.
Mazalko mu? Harbiden Mazalko. Bu da benim şeyleri araklıyor ya.
<laughs>
Muzaffer Kerem.
Çocuklar da burayı patlatıyorlar.
Hiç polis yok oğlum. Oho, her yer suçlu. Bu nasıl dönüyor lan öyle?
W A S D ile.
Ne oluyor lan? Bug oldu. Rüzgar çıkartabilen.
Ferdi amca sen neredesin?
Öldürdüler beni ya. Çok sinir oldum ha. Süper kahramanlar öldürdü lan. Hapse attılar şimdi de. Oo, çok kötü oldu bu dostum. <laughs> Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bye.